Bir karga bir kediyi öldüresiye bir oyuna davet ediyordu. Hep böyle mi bu? Bir şeyden kaçıyorum, bir şeyden. Kendimi bulamıyorum, dönüp gelip kendime yerleşemiyorum. Kendime bir yer edinemiyorum, kendime bir yer. Kafa dosumun içini bir küçük huzur adına aynalarla kaplattım. Ölü benim kendini izlesin her yandan. O tuhaf sır içinden. Paneğini kukla yapmış hasta bir çocuğum ben. Oyuncağı panik olan sayın yalnızlık. Kendi kendine nasıl da eğleniş. Niye izin vermiyorsun yoluna kuş konmasına? Niye izin vermiyorum yoluna kuş konmasına? Niye kimseler izin vermez yollarına kuş konmasına? Öyle güzelsin ki kış kayısınlar yoluna. Bir çocuk demiş,